İstanbul Boğazı'nda suyun altında gemileri rotasından çıkaran dev tankerleri bile devirebilecek bir güç var. Ve bu ne yazık ki Boğaz'da felaketlere sebep oluyor. Bugün konumuz akışkanlar mekaniği. Bugün akışkanlar dinamiğini konuşacağız, İstanbul Boğazı'nı konuşacağız ve Boğaz'daki tanker kazalarını konuşacağız. Bir de Böyle Düşün kanalına hoş geldiniz. Sevkancığım merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler.
Akışkanlar mekaniği deyince kafanda, zihninde bir şeyler canlandı mı?
Hiç. Sıfır. Yine öğrenmeye geldim.
<laughs> Bir rüzgara falan maruz kaldığında öyle bir muhabbet geçmedi mi? Hiç hayatında.
Akışkanlar mekaniği.
Aynen.
Hiç yani bir rüzgardan sonra aa akışkanlar mekaniği ne oluyor ya buna falan.
Ama böyle referans veren arkadaşların olması lazım Sevkan.
Hiç yok. Şimdi işte ben bir de böyle düşünden sonra ben o arkadaş olmaya başladım.
Aynen.
Bütün bildiklerimi anlatmaya başladım.
Bu saatten sonra, bu videodan sonra böyle referanslarda bulunabilirsin.
Zaten her gün vapura biniyorum. Anlatırım orada.
Tuttuğunu yakalarsın, girersin.
Yapıştırırım.
O zaman önce akışkanlar mekaniğine bir onu anlatalım. Akışkanlar mekaniği aslında sıvıların veya gazların hareketini inceleyen bir bilim dalı. Ve bunun temel prensipleri var. Önce onları bir özetle anlatayım sana. Sonra da bunu İstanbul Boğazı'na bağlayalım dilersen.
Tabii.
Birinci prensibimiz Bernoulli prensibi. Mesela şey düşün, bir su kaydırağındasın, tamam mı? Su kaydırağından inerken hızlı olduğun yerde basınç azalır. Daha yavaş hareket ettiğin yerde basınç daha yüksektir. Tamam mı? Kural budur. Yani bütün akışkanlarda eğer hareket hızlıysa basınç azalıyor. Hareketin yavaşladığı yerde basınç artıyor. Bu sadece tabii su kaydırağı için geçerli değil. Uçaklar, borular, birçok alanda bu Bernoulli prensibi kullanılıyor. Aslında zaten uçakların uçmasını sağlayan şey de bu Bernoulli prensibi. Çünkü kanadın üstündeki hava uçak kanadının hızlı hareket ediyor. Dolayısıyla burada basınç azalıyor. Alttaki havada daha yavaş hareket ettiği için burada basınç daha yüksek ve dolayısıyla böyle uçak havalanıyor. Bunu bir deney olarak da yapabilirsin. Mesela bir kağıdı alıp, hatta yapayım diye ben bir kağıt getirdim. Mesela şu kağıdı alıp ağzımıza tuttuğumuzda herkes evde yapabilir. Eğer buna üstten bir hava ver, verirsem burada hava daha hızlı hareket edecek ya, basınç azalacağı için kağıt yukarıya doğru hareket edecek. Biraz havalandı, gördün mü benim nefesimle?
Evet.
E bunu <laughs> bunu balonlarda falan da aslında böyle fizik derslerinde hocalar yapar.
<laughs>
Böyle birisi balonu üfler üfler on nefeste. Halbuki balonu şöyle ucunu açıp böyle oraya bir üflesen, oradaki basıncı azaltsan e, içeriye zaten aynen.
Havada olacak.
Yani Bernoulli prensibi kısaca bu. Neydi? Hızlı hareket ederse sıvı ya da gaz oradaki basınç azalır.
Basınç azalır. Azalır.
Bravo. İkinci prensibimize geçelim. Bu da Navier-Stokes denklemleri. Bu aslında çok karmaşık bir denklem grubu ama ben bunu özetle anlatacağım. Navier-Stokes denklemleri de şu. Bunlar bir akışkanın hareketini tanımlıyorlar. Yani onu üç boyutlu olarak akışı modelleyebiliyorsun. Bunun özeti de şu: bir akış esnasında kütle, momentum ve enerji korunuyor. Özeti bu. Ee, bunu şöyle düşün. Mesela bir nehir düşünelim. Nehrin ortasında su hızlı akar değil mi?
Evet.
Dolayısıyla basınç azdır.
Azdır.
Kenarlarındaysa su daha yavaş akar, yani basınç daha fazladır. Fakat sadece e, hızla açıklayamıyoruz bunu. Mesela su molekülleri birbirine sürtünebilir, viskozite olabilir. Bu da suyun akışını e, etkiler. Ya da mesela eğim gibi sebeplerden dolayı yer çekimi de suyun hareket yönünü değiştirebilir. Bu Navier-Stokes denklemleri anlık hız ve yön belirlemekte kullanılıyor bir akışta ve suyun hızı, yoğunluğu, viskozitesi falan hepsi bu denklemin içinde, öyle hesap yapılıyor. Navier-Stokes da buydu. Gelelim bir üçüncü kuvvetimiz daha var. Onu da anlatalım. Akışkanlar mekaniğini böyle özetle anlamış olacağız. Üçüncü kuvvetimiz de hidrodinamik kuvvetler. Bu da ne? Su aslında üzerindeki cisimlere bir kuvvet uyguluyor. Mesela denizde yüzerken su seni yüzeye doğru kaldırıyor. Ama daha yoğun bir cisim koyarsan suya batırıyor değil mi? Aynı şekilde bu su üzerinde hareket eden cisme de değişik etkiler uyguluyor. İşte bu hidrodinamik kuvvetler. Su teknenin gövdesine karşı da bir direnç oluşturuyor. Mesela şöyle, su teknenin gövdesine karşı da bir direnç oluşturuyor ve bu, bu direnç teknenin hareketini değiştiriyor. Yön veriyor teknenin hareketine. Aslında burası biraz karışık. Çünkü suyun kaldırma kuvveti seni kaldırırken bir yandan da e, sürtünme kuvvetiyle hareketin yavaşlıyor. Yani farklı etkiler altında su üzerinde hareket ediyor bir cisim. Dolayısıyla bu Navier-Stokes denklemleri, hidrodinamik kuvvetlerini ve Bernoulli prensibinin ışığında biz akışkanlar mekaniğini daha iyi anlayabiliriz. Şimdi gelelim konunun ilginç kısmına Sevkancığım. İstanbul Boğazı. İstanbul Boğazı da aslında bu akışkanlar dinamiğinin etkilerini çok net anlayabileceğimiz bir yer. Şimdi İstanbul Boğazı'nda işler aslında biraz daha karmaşık. Bütün bu kuvvetlerin dışında bir de ben, mutlaka duymuşsundur, dip akıntısı, yüzey akıntısı diye bir şey vardır ya.
Evet. E, Sarayburnu'nda millet atlıyor. Hiç yüzmeden elli metre sonra dışarı çıkıyor adam.
Değil mi? Ya da bir, birisi bir ceset mutlaka Sarayburnu'ndan toplanır ya.
Of tövbe ya.
Ay evet, çok saçma bir örnek oldu. <laughs> Ne alaka?
<laughs>
Ama öyle olur. Çünkü Boğaz'da gerçekten çok fazla kuvvet işin içinde. Dip akıntısı ve yüzey akıntısı ne, onu da söyleyelim. Şimdi Boğaz dediğimiz şey aslında Karadeniz'i Marmara Denizi'ne bağlayan dar ve uzun bir yol değil mi? Karadeniz'de su daha az tuzlu, Marmara Denizi'nde su daha yoğun, daha çok tuzlu. Ve su Karadeniz'den Marmara Denizi'ne doğru gelirken aslında yüzeyde hareket ediyor. Baktığında yukarıdan aşağıya doğru bir hareket Ediyor. Çünkü az yoğun olan şey yukarıda kaldı su, daha yoğun olan su aşağıda kaldı, değil mi? İşte bu yüzey akıntısı. Bu yüzey akıntısı neye sebep oluyor? Mesela Marmara Denizi'nden Karadeniz'e gitmek isteyen gemiler yüzey akıntısıyla mücadele ediyorlar ve bu akıntı onları sürüklüyor.
Şey geminin ucu havaya mı kalkıyor?
<laughs>
Okyanus videoları var ya, biliyor musunuz? Çok korkunç ya. Gece üçte çıkıyor devasa dalgalar falan.
Nasıl?
Orada işte her şeyin akıntısı var orada. Yüzeyde var, dış, iç. Her akıntı var.
Yer çekimi.
Okyanusta aynı anda her akıntı olabilir bence.
Ve mesela kasırgada, fırtınada falan da böyle yukarıya doğru çekiyor ya, aslında aynı kuvvetler.
Çok korkunç ya. Mesela gece bir bakıyorum telefona. Okyanus videosu. Çok korkunç.
Bunları mı izliyorsun gece?
İşte karşıma çıkıyor. Çok korkunç ya. Bir tane de müziği var onun. Nı nı nı. Gece üçte böyle üf.
Ne diyorsun ya? Neden kendini bunu yapıyorsun?
Geçemiyorum da seviyorum izlemeyi.
Ha, onun da bir hazzı var.
İstanbul Boğazı müthiş ya. O akıntıya da bir şey olmaz yani. Hiç girdiniz mi İstanbul Boğazı'na?
Oluyor canım, neler oluyor. Çok girdim.
Gerçekten mi?
Aynen, Galatasaray Adası'na. Ben eskiden kürek çekiyordum.
Ha, su adasına.
Aynen.
Ben
Galatasaray Adası <laughs> demiyor muyuz ona?
ya Fenerliyim ya.
Hadi bakalım.
<laughs> Ondan su adası. <laughs> Ne satmadılar orayı.
Geri aldılar ya, mücadele ettiler aynen.
Ha.
Neyse, ikinci akıntıya geçeyim mi?
Evet evet geçelim.
İkinci akıntı da dip akıntısı. Marmara Denizi'nden gelen yoğun ve tuzlu su da Karadeniz'e doğru dipten akıyor. Yani aslında sen Boğaz'a baktığında böyle çift taraflı bir akıntı var gibi düşün. Bu da işleri çok zor hale getiriyor. Ee, ve aslında kazalara sebep oluyor. Mesela iki bin sekiz yılında bir tanker kazası oldu. Bu Bernoulli prensibiyle açıklanabilecek bir kazaydı. Ee, ve yüzey akıntısı tankeri işte kıyıya doğru sürükledi, çarptı. Hatta yangın çıktı falan, belki hatırlarsın.
Hiç ben burada değildim.
Ne diyorsun ya?
Ben Antep'teydim. dokuz yaşındaydım.
Ee, haberleri falan da çıktı o. Bir çevre felaketiydi.
Hiç. Yani sıfır. Bir de İsviçre'den yeni gelmişim. Türkçem çok iyi değildi.
Ha. Bir de İsviçre'den sonra bu haberler biraz can sıkıcı.
Yani abi tanker manker geçelim ya.
Ne büyük bir olay değil mi İsviçre'den gelen birisi için?
Evet.
iki bin on dört yılında da böyle bir kaza oldu. Yine bu dip akıntısı sebebiyle oldu bu kazada. Yani aslında Boğaz'daki bu bütün kuvvetler, saydığımız akışkanlar mekaniği ve dip akıntısı, yüzey akıntısı aslında gemi kaptanları için birer kabus baktığın zaman. Fakat işte bilim bunun için var. Ve bununla ilgili Boğaz'da birçok çalışma yapılıyor ki artık kazalar olmuyor, değil mi eskisi kadar?
Evet.
Neler kullanılıyor ona bakalım. Öncelikle navigasyon sistemlerinde bu akışkanlar mekaniği kullanılarak anlık olarak akıntılar hesaplanıyor ve bunlar kaptanlara iletiliyor. Ya da bulanık mantık diye bir şey var. Olabilecek riskler ve daha önceki kazalar analiz edilerek modellemeler yapılıyor. Bir de Boğaz'da nörobulanık çalışmalar var. Burada da bulanık mantık kullanılıyor ve daha önceki kazalar analiz edilip e, ve şimdiki mevcut durum, durum analiz edilip ona göre önlemler alınıyor. Öyle çalışmalar yapılıyor.
Vapur kaptanlarına iletiliyor mu bu e, akıntı durumu?
Olmaz olur mu? Onlar zaten akışkanlar mekaniğini biliyorlar.
Ama Üsküdar Beşiktaş vapurunu kullanan adama öğretmiyorlardır.
Hatta özel eğitimler alıyorlar.
Çünkü akıntılık bir şey yok. Dümdüz gidecek işte.
Olmaz olur mu ya? Boğaz'da neler var?
yedi dakikaya vapur e, Üsküdar Beşiktaş vapurunu ben mesela ben kullansam bana deser ki abi akıntı var şöyle şu bugün bunu yap.
Onu anlatıyorum.
Zaten dümdüz gidip geleceksin yani yedi dakika.
İşte cahil cesaret dediğimiz şey bu ya. Aslına baktığında.
Ben hiç sanmıyorum Beşiktaş Üsküdar vapurunun şeyini. Ben aa evet bugün biraz sola doğru gideyim. Bilmiyordur ama mesela Kadıköy Beşiktaş biliyordur o tehlikeli biraz.
<laughs> Daha uzun olduğu için.
Evet çok daha uzun. O biliyordur. Bir de onun ucu bucağı yok. Bir kaptırsa vapuru gidecek.
Haydarpaşa yatar kendi.
Arka, arkadan gidecek yani. Ama Üsküdar Beşiktaş risk de yok. Çengele bırakır vapuru.
Olmaz olur mu?
En kötü.
A- Aslında biz bu videoları niye çekiyoruz biliyor musun? Yani risk her zaman var. Doğa zaten yani mutlaka bir felaket dediğimiz şey olacak. Yani beş dakikada değil beş saniyede de bilimi kullanmazsan bir felakete yol açabilirsin. İşte bilim seni bu felaketlerden kurtarıyor. Yoksa adına felaket diyorsun zaten. Yani sen akışkanlar dinamiğini kullanırsan, buradaki bu sistemleri, navigasyonu kullanırsan böyle kazalar olmaz. Ama bunu kullanmadan yürü ya kulum deyip yola çıkarsan, vay efendim asrın felaketi oldu dersin işte.
E, bence ke- kesinlikle katılıyorum. Sadece Beşiktaş Üsküdar vapuruna katılmıyorum.
<laughs> Onu hariç tutuyorsun.
O diğer felaketlik bir şey yok. Ne olabilir?
Sor, soralım ya bunu.
Ben bu- ben her gün biniyorum soracağım kaptana.
Sor bakayım, bizi de bilgilendir.
Acaba kaptanı görebilir miyim ya? Neyse. Kaptan sallar şimdi ya. Mesela diyeceğim burada ne tarz akıntı var diyeceğim.
Bilmez olur mu ya? Zaten
Yüzeysel mi diyeceğim? Soracağım ya ben.
bak ben amatör denizci belgem var. Onu almak için bile neler neler e, sordular testte. Yani bunları bilmek zorundasın.
Ama işte
O kaptanlık sınavını geçiyor. Bunları bilmez olur mu?
ama devlete hizmet ediyor işte. Okumasına gerek yok o kadar.
Liyakat giriyor devreye diyorsun. Ama orası belediyenin kontrolünde.
Evet o da doğru.
Yani değişebilir, evet.
Bilmiyorum onu da şimdi daha görmedik tam.
<laughs> Neyse, aslında bunu bu videoyu şunun için çekiyoruz. Bazen çok fazla denklem işin içinde olabildiğinde bilim sana her zaman yardımcı oluyor ve işte felaket olmasını engelliyor. Ama mesela depremde sen binaları bilimsel bir bakış açısıyla yaparsan o binalar yıkılmıyor. Ama onu kalkıp da müteahhite yap- yaptırırsan, hiçbir bilimsel metoda başvurmayıp bina yıkılıyor, diyorsun ki felaket oldu. Bu her şeyde böyle ya da şehirlerde geçen anlattığımız konu. Sen kalkıp işte otuz kat bina yapılmasına izin veriyorsan şehrin göbeğinde, ondan sonra diyorsun ki işte çevre felaketi oldu, su kaynakları tükendi, bizi zor günler bekliyor. Ama bilimsel metotlarla bunu yapınca gayet yaşanabilir ve sürdürülebilir, felaketlerden uzak bir dünyada yaşamamız mümkün. Bu akışkanlar mekaniği hem günlük hayatımızda ve mühendislikte çok uygulanan bir alan olduğu için hem bu genel kültür olarak bilmemiz gereken bir şey, hem İstanbul'da, Boğaz'da her an bu risklerle yaşıyoruz. Bilgi sahibi olmamız güzel olabilir diye düşündüm.
Hem de gerçekten bilim bizi felaketlerden kurtaracak yegane şey ve onun ışığından ayrıldığımızda her şey felaket olabilir. Umarım bugün de bir de böyle düşün dedirtebildik. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olun. Yorumlarınız varsa da bekliyoruz. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.